Sabit hacimli bir kaba konulan karbonmonoksit ve H2O gazlarının her birinin kısmi basıncı 6 atm'ymiş. Tepkime denklemini yan tarafa alalım. Karbonmonoksit artı H2O, ürün tarafında karbondioksit artı H2'dir. Başlangıçta kaba konulan karbonmonoksit ve H2O'nun basınçları 6 atm'ymiş her ikisininki de. Basınçları 6 atm. Karbondioksit ve H2 ortamda bulunmamakta. Denge oluştuğunda H2'nin kısmi basıncı soruluyor. Tepkimede karbonmonoksit ve H2O'dan bir miktar harcanacaktır. Ve bunların harcandıkları için basınçlarında da azalma olacaktır. Karbonmonoksitin basıncında P kadar azalma olsa H2O'nun da basıncında P kadar azalma olur. Aynı şekilde katsayılar eşit olduğu için karbondioksitte P, H2'de de P ATM'lik bir basınç oluşturacaklardır. Denge oluştuğunda bu gazların basınçları 6 eksi P, 6 eksi P, karbondioksit ve H2'nin basınçları da P kadar olacaktır. KP bağıntısı karbondioksitin basıncı çarpı H2'nin basıncı bölü karbonmonoksitin basıncı çarpı H2O'nun basıncı şeklindedir. KP değerimiz soruda 4 olarak verilmiş. 4 eşittir. Karbondioksit ve H2'nin basınçları her biri P kadar demiştik. Karbonmonoksit ve H2O'nun basınçları da 6 eksi P, 6 eksi P şeklindedir. Her iki tarafın karekökünü aldığımız zaman 2 eşittir P bölü 6 eksi P olacaktır. Buradan 12 eksi 2P eşittir P'den. 12 eşittir 3P ve P eşittir 4 ATM olarak belirlenir. Bizden H2'nin basıncı soruluyor. Zaten H2'nin basıncına da P demiştik. Sonuç 4 ATM olacaktır. Doğru cevap E seçeneğidir.